Fotoğrafçılık yapay zeka ile birlikte nereye gidecek?
Çok ürkütüyor insanı. İşimiz bitti bizim. Eline fotoğraf makinesi alan herkes fotoğrafçı olmuş. Ben de yaparım. Ya babayı yaparsın, yapamazsın. 28 senem geçmiş benim. Ne lan dedim, dünyanın en iyi fotoğraf makinesi. Onu satın aldım. Çok lüks bir spor araba vardı. İkisi aynı paraydı. Ben gittim makineyi aldım.
Ferrari'sini satan bilge.
Porsche'ydi bu.
Köşelerin kapıldığını zannediyorlar. Yeni bir şey bulunmaz. Ama iPhone çok güzel bir şey yaptı zaten. Bunun daha üstünde nasıl bir şey olabilir? Belki de iPhone'a ihtiyaç olmayacak.
Evet.
Bunu nereden biliyoruz?
Arkadaşlar, gençler, biz gökten zembille gelmiyoruz. Anamız ağladı çalışmaktan.
Merhabalar, bugün sizinle harika bir konuğu ağırlıyoruz. Karşımızda Engin Uzun.
Bu kadar kısa mı? İnsan bir title falan koymaz mı buna ya? Hani fotoğraf sanatçısı falan.
The Engin Uzun, yani o kadar net bir şekilde adam, yani böyle net dünya üzerinde sadece bir tane <laughs> olan The Engin Uzun.
O kadar da değil ya. Çok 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 tehlikeli.
Şimdi öncelikle ben bir soruyla başlayayım. Fotoğrafçılık yapay zeka ile birlikte nereye gidecek?
İlk etapta çok ürkütüyor insanı. Bir bakıyorsun lan işimiz bitti bizim. Birçok insan böyle diyor. Yani işe yeni başlayanlar, işi iyi bilmeyenlerin tamamı şu anda panik halinde. Ama ben bunun tam tersini düşünen tiplerdenim. Zira şöyle düşün, el yazması yapanlar matbaa makinelerini yakmıştı. Ne oldu? Karşı duramadılar. Matbaa makineleri ortaya çıktı. Şimdi ne oldu? Dijital devreye girdi, matbaa makineleri çöp oldu. Yine karşı çıkabildiğim insanlar, yine böyle bir ayaklanma oldu vesaire oldu. Tamam, onu da atlattık. Bizim meslekle ilgili yapay zeka diğer bütün mesleklere kapsıyor artık bu. Yani düşünsene şimdi bir ameliyat, operasyon anlat diyorsun bana. Sana yapacaklarını anlatıyor yapay zeka. Ankara'da bir marka var, ayakkabı markası. Onunla çalışıyoruz. Benden bir dekor istedi. Şu arkanda gördüğün bu bir duvar. Bunu devasa bir duvar yaptım ben buraya. Yaklaşık bir 16 bin lira para harcadım. Çok da güzel oldu. Bu parayı harcadıktan bir hafta sonra yapay zeka var ama bu kadar yapay değil. Az zekalı. Bir anda bir gelişim başladı ve o tren kalkmıştı artık. O trenin son vagonunu hayal et. En sonunda yakaladım. İçine binmeyi başardım. Harcadığım para çöp oldu. Niye? Şu anda ekrana çıkan görseli yapmaya başladı bana.
Hem de yapay zekayla.
Burada ne oluyor biliyor musun? Hayal gücü yüksek olan, kurgu yeteneği yüksek olan herkes inanılmaz bir yere gidecek.
Peki şunu diyebilir miyiz? İnsanlar tarih boyunca yeni bir teknolojiden korkmuşlar, değil mi?
Her şeyden.
Tekerlek çıktı.
Evet.
Abi ya bu çok fazla rahatlatıcı bizim için. Bu kadar yuvarlak olmasına belki gerek yoktu dediler. Daha sonrasında matbaa bulundu senin dediğin gibi ve insanlar matbaayı yok etmeye çalıştılar. Ama matbaayı daha sonra kullanmak zorunda kaldık. Peki fotoğrafçılığa baktığımızda fotoğrafçılık böyle mi doğdu? Anasının karnından bugün geldiğimiz şekliyle mi doğdu? Camera obscura, yani karanlık oda şeklinde bir fotoğraf makinesini yapmaya başladığımızda insanlar ilk defa onu yaptıklarında o zaman hiç geliştirmeseydik, o fotoğrafı öyle çekmeye devam ediyor olsaydık.
Gelişmedi ki zaten. Bak bir şey söyleyeyim sana. 98'li yıllarda o zaman sistemimiz şöyle çalışıyor. Pozitif çekiyoruz. Negatif değil. O Arap fotoğraflar vardı ya, biz bunun tam tersini çekiyoruz. Onu taramacıya götürüyoruz.
Bu taramacılar Türkiye'de iki tane var o tarihlerde, en iyisi. Öldü de onlar şu anda. Taratıyorsun, doğru renk ayrımı yapıyor, dijitale aktarıyor. Gayet güzel, evet. Ama dedim bununla uğraşılmaz. Bak dedim öyle bir makine çıkacak ki biz bu aradaki tarama işinden kurtulacağız. Çektiğimiz gibi bilgisayara atacağız. Dediğim gerçekleşti. Sony bir alet çıkarttı. HD disketleri bilir misin? Ona fotoğraf çekebilen kamera çıkarttı Sony. Asla yaklaşamaz dediler. Çünkü HD'nin alanı 1 megabayttı hatırla. Hatta zipi de vardı onların 5 megabaytlık. Fotoğraf megapiksel olarak 65-70 milyon megapiksel gözün gördüğü, analog makinenin de çektiği, o evindeki hani tırk basıyorsun tırırt diye film atıyor ya. Onun megapiksel değeri 65-70 milyon megapiksel. İmkansız, yetişemezsin buna. Şu anda geçti.
2000'li yıllardan insanlar korktu abi, hatırlıyor musun? 2000 yılında bütün bilgisayarlar çökecekti, bütün dünya çökecekti ve biz birdenbire taş devrine geri dönecektik.
Evet. Reset.
Bu oldu mu? Olmadı. Hayatımız boyunca hep yeni gelen bir şeyden korkmuşuzdur. Yapay zekadan bugün insanlar korkuyor. Korkmalarına değecek şeyler var mı önümüzdeki yıllarda? Var. Nedir? Meslekler gidecek elimizden. Ama zaten bundan 100 yıl önceki meslekler şu anda var mı? Çiftçiliği ne kadar elle yapıyoruz ya da başka meslekleri ne kadar elle yapıyoruz? Yani günün sonunda biz aslında her yeni gelen teknolojiden korktuğumuz gibi şu anda yapay zekadan da çok korkuyoruz. Fakat senin sektörün bundan belki de en çok etkilenenlerden bir tanesi. Niye? Çünkü yeni çıkan Sora'yla ya da diğer teknolojik yapay zekalı sistemlerle birlikte biz artık belki fotoğrafçılığa ihtiyaç duymayacağız diyorlar. Doğru mu? Bence mümkün değil. Çünkü insanoğlunun baktığı açılar günün sonunda bir yapay zekanın baktığı açı kadar asla olmayacak. Yani her zaman insana ihtiyaç duyduğumuz yeni bir açı olmaya devam edecek. Belirli bir süre sonra, belki bundan 50 yıl sonra yapay zeka bizim için bizim kadar iyi bakılabilen yeni açılar keşfedebilir ama bugünün yapay zekasında ben bunu çok fazla görmüyorum. Fakat neyi görüyorum? Diyorum ki bu teknolojik gelişmeleri bizim gibi teknolojiyi kullanan insanlar, senin gibi fotoğrafçılığı kullanan insanlar daha iyi kullanırlarsa ortaya daha mükemmel şeyler çıkmaz mı?
Üniversitede eğitim veriyorum. 1500 öğrenci geçti. Benim eğitimlerdeki en büyük silahım bütün sırlarımı söylerim. Ben şunu biliyorum. Bilgi insanda kalırsa hasta eder. Paylaşacaksın ki asıl peki mana ne burada? Ben bu bilgiyi paylaşıyorum ki piyasa bilinçlensin, düzgün iş yapan insanlar ortaya çıksın, iş birazcık daha zorlaşsın, kalite yükselsin. Şu anda bakıyoruz. Benim sektörüme vereceğim örnek her sektörde var mı yok mu? Eline fotoğraf makinesi alan herkes fotoğrafçı olmuş. Doğru mu? Her meslekte bu var. Hangi mesleği söylersen ben sana ispatını yaparım. Niçin böyle yaklaşıyorlar? Türk mantığı şöyle çalışıyor. Kaç para kazanıyor lan bu? Ya ayda 350 lira alsa günde bu kadar. Hep Türk haklıdır bu abi. Böyle çalışır ve bir anda şeye döner iş. Ben de yaparım. Ya babayı yaparsın, yapamazsın. 28 senem geçmiş benim. Burada dirsek çevirmek gerekmiyor abi. Bunu kendi içine alıp kendini güncelleyip bundan faydalanman gerekiyor. Yapay zekadan hangi birim olursa olsun korkuyorsa çok özür dilerim geri zekalı.
Peki profesyonel fotoğrafçı diye kime diyoruz?
Bu işten para kazanan Evet.
Bu kadar net değil mi? Eğer bir işten para kazanıyorsan o işi profesyonel şekilde yapıyorsun demektir.
Profesyonelsin.
Bu işi profesyonel olarak mı başlamıştın? Yani doğrudan ilk yaptığın iş profesyonel miydin yoksa
Yok. Bir ajansım vardı ve bana bağlı bir fotoğrafçı arkadaşım her seferinde beni zorlayıp duruyordu. Her iş çıktığında abi sevgilimle buluşacağım falan derken artık burama geldi <laughs> ve son ben çekerim lan dedim.
kötü komşu ev sahibi yapıyor mu?
Aa öyle ondan daha güzel oluyor. Çektim. Ulan müşteri yedi, beğendi. İyi bir iş daha, bir iş daha. Baktım makineyi büyütüyorum, iş büyüyor. Makineyi büyütüyorum, iş büyüyor. Tabi bu arada bir 10 sene geçti. Ne lan dedim, dünyanın en iyi fotoğraf makinesi. Onu satın aldım. Hatta çok lüks bir spor araba vardı karşımda. İkisi aynı paraydı. O mu bu mu, o mu bu mu? Ben gittim makineyi aldım.
Ferrari'sini satan Bilge.
Porsche'ydi bu. <laughs> Panamera'ydı. Şu anki aklımda geri zekalı oldum ulan. Salak alsana git Porsche'yi. Ne gerek var?
Tüh ya. Ya buna sen <laughs> kiralasak daha çok para kazanırdık.
<laughs> Niye gidip? <laughs> Vallahi billahi. Çünkü çok büyük önemi var. Neye yaradı o makine? Şöyle düşün. Trafikte gidiyorsun, o dediğim Ferrari geçtiği zaman yapıyor, herkes bakıyor ya. Bizim makine de piyasada böyle. Dünyanın en iyisi. Onu çıkartınca buyur baba oluyorsun. Hatta Üsküp'te bir defile çekmeye götürdü kuzenim beni. Bak top dedim, loçkam seyret ne olacak şimdi. Makineyi çıkarttım, onun bir perde sesi var, tamam mı? Şırak diye ses yapıyor. Ben başladım çekmeye. O bir V harfi yaptılar böyle abi. Araya beni aldılar, buyur hocam sen çek biz seni seyredelim diye. <laughs> Müthiş bir şey. Öyle bir oldu ki şu anda o makineye cebimdeki telefonla kafa tutabiliyorum ben şu anda.
Devasa bir fotoğraftan bahsediyoruz. 10 metre yüksekliğinde, işte 4 metre genişliğinde tabelaya asılmış.
Evet.
Bu fotoğraf iPhone'la çekilmiştir.
Evet. Burada biraz şeyin kalitesi de arttı. O baskı makinelerinin teknolojisi değişti ya. O da çok büyük etken oldu ama gün sonunda bakıyorsun, ben burada geçen gün şeyi ispatladım. Telefonla ürün fotoğrafı çekilir mi?
Çekilir mi?
Çektim.
Nasıl oldu?
Nasıl görüyor şimdi insanlar? Bak.
Bir de bunun üstüne yapay zeka koysan ne olacak?
Onu da şu anda görüyorlar.
Of. <laughs> Tamam o zaman. <laughs> Olmuş.
Ya inanamazsın.
Sadece bir tane telefon satın alarak insanların şu anda hayatlarını değiştirebildiğini görebiliriz değil mi? Bir telefon satın alıp.
Buna mesleki cevap vereyim mi?
Mesleki cevap.
Ortalama bir firmanın sosyal medya hesabını yönetmek 15, 20, 30, 50, 100 bin bandında. Sosyal medya hesabını yönetiyorsun. Ve bunu pandemi sayesinde telefonla yapıyorsun. Pandemi binlerce milyon dolarlık prodüksiyonları çöp etti abi. Doğal görüntü çok daha işe yarıyor.
Ya da belki bu uzun bir süreçte olacaktı ama pandemiyle birlikte çok hızlandı.
Çok hızlandı, evet. Şimdi iPhone'un son serisi gimbal gibi çalışıyor. Gimbal'a da ihtiyaç kalmadı artık. O telefonla bir firmanın gidip sosyal medyasını yönetip yaklaşık 2-3 ayda telefonun parasını çıkartabilirsin.
Belki çok kolay bir eğitimle, bilemiyorum, 1-2 haftalık eğitimle iyi bir şirkette çalışıp bir şeyleri öğrenip akabinde YouTube'dan birilerinin biraz daha bu konuyu araştırmasıyla
Evet. Bir günlük eğitimle bile olur. Çok güzel bir şey söyledin. Bak ben 28. yılım bu meslekte. YouTube diye bir şey yoktu abi. Şu anda kaynıyor ortalık. Kaynak dolu. Her yer kaynak dolu. Görüntülü, sesli, akıllı olan adam iş çözer.
50 bin lira kazanamaz mıyız? Bence kazanırız.
Ben bir firmadan bahsediyorum. Haftada bir günden.
Bir yerde çalışsın çocuk.
Bak bunu 3 ile çarptın düşünsene.
Olmaz mı?
Elbette.
Şu anda bizim şirketlerimizin en büyük eksiğini size söyleyeyim mi? Bakın içeriden birisi olarak net bir şekilde marketing. Bir şirketin, bütün şirketlerimizin belki de en büyük eksiklerinden bir tanesi marketing departmanı.
Dur.
Burada durman lazım. Marketing, Türkçe meali pazarlama. Pazarlama, okuldaki hocam sağ olsun bana öğrettiği kadarıyla ilk derste müthiş bir şey böyle bildiğin çiviyle çaktı beynime. Pazarlamayı ben her öğrencime, herkese sorduğum zaman satış, tanıtım, mıt mıt bir sürü.
Pazarlama satış değildir.
Alakası yok. Pazarlama kısa tabiriyle ihtiyaç oluşturmaktır. Bunu en iyi yapan şirketlerden birisi Apple. Doğru mu? Bize 20 yıldır aynı telefonu satıyorlar mı? Sadece bir özellik koyuyor. Bak bu yeni çıkanı aldım. Niye aldım biliyor musun? Ya 120 milim lens koydu içine.
Vicdansız.
Evet, biz artık hiç o telefonla işi bitirebiliyorum abi.
Seni çok etkilemiş bu durum.
Bak bu çok büyük bir ihtiyaç oluşturma hikayesi. Burada da ihtiyacı oluşturmak için insan yetiştirmen lazım.
Pazarlama yaparak hiç olmayan bir şeyin de ihtiyacını oluşturabilirler.
Evet.
Apple'ın yaptığı gibi iPhone 2007 yılında aslında bilinen ihtiyaçlar doğrultusunda olaya farklı bir şekilde bakarak üretilmiş dünyanın en iyi, en teknolojik cihazlarından bir tanesi olarak ortaya çıktı.
Evet.
Bu arada 1993 yılında başka bir firma böyle bir şey çıkarttı.
İcat yüzyılın icadı.
Bunu biliyor musunuz?
Biliyorum.
General Magic. General Magic'in de çok güzel bir hikayesi var. Güzel de bir belgeseli var. İnternette bulabilirsiniz. Peki neydi oradaki en büyük sıkıntı? 1993 yılında aslında iPhone'un yaptığı birçok şeyi yapabilen bir cihaz geliştiren firma battı. Batmasının en büyük sebebi de maalesef teknolojik gelişmelerin henüz o seviyede olmamış olması. Aslında konnektivitenin olmamış olmasıydı. İnsanlar hep köşelerin dolduğunu, köşelerin kapıldığını zannediyorlar. Yani yeni bir şey bulunmaz. Abi iPhone çok güzel bir şey yaptı zaten. Bunun daha üstünde nasıl bir şey olabilir? Belki de iPhone'a ihtiyaç olmayacak. Bunu nereden biliyoruz?
Evet. Evet.
Yani insanlar diyorlar ki VR gözlükte öyle bir seviyeye geleceğiz ki lens olacak. Bu mu abi ufkun? Belki o da olmayacak.
O da olmayacak. Evet.
Yani adam rüyaları biz nasıl görüyoruz? En çok çekmek istediğin fotoğraf nedir abi?
Çektiğim en iyi fotoğraf Resulullah'ın kabrinin fotoğrafı. Onun için üstü yok. Yok artık.
Yani çocuklar kendilerini zorlasınlar mı yoksa zevk aldıkları şekilde mi bir şeyler yapsınlar?
Ya şimdi bundan zevk almak istiyorsa, eşe dosta ortalığa hava atmak istiyorsa alsın telefonu eline, sokakta gezinsin, manzara çeksin. Bunu hızlıca paraya çevirmek istiyorsa e-ticaret fotoğrafçılığı. Bugün herkes bir şey üretiyor. Üretilen bütün ürünlerin gösterilmeye ihtiyacı var.
Çoğunluğu da çöp değil mi bu e-ticaret fotoğraflarına baktığında internette?
Evet. Sinema filmi çekenler daha iyi adamlar. İnanılmaz bir zekaya sahipler. Kısa film çekenler ultra daha iyi çünkü 30 dakika hakları var. Reklam filmi çekenler ultra süper daha iyi, 30 saniye hakları var. Fotoğraf çeken tek kare. Hepsinden akıllı olmak zorunda. Bilirsin İngilizlerin meşhur çay saatlerini, porselen takımlarını bilirsin.
Evet. Evet.
Reklam fotoğrafı şu abi. Billboard. Çay setini düşün. Çay dökülmüş, dumanı tutuyor. Tam o anda yeni nesil bir kahve makinesi darma duman etmiş oraya. Vurma anı. Çay sıçramış, porselen parçaları sıçramış. Ben geldim, bu devir bitti. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Buradan yürürsen e-ticaret fotoğrafçılığı hem çok kolay hem maliyeti düşük. Söylesene bugün bir köfteci kaça açılır?
500 bine.
Ney?
Ne oldu ya?
Çık çık.
Sektör mü değişti?
Çık.
<laughs> Ne yaptık?
Hangi kira?
Ya çık 2,5-3 milyondan aşağı çık açamazsın abi köfteci.
2,5 milyon. Tamam.
Bizim meslek 200 bin lira. Hem de en iyisi ha. 200 bin liraya ben üniversite eğitimini veriyorum bu işin.
Ama dükkanla başlamayalım değil mi yani?
Bitti.
Hani böyle bir anda dükkana gerek yok sanki.
Abi ben bir dakika ya bir dakika, bu stüdyo ne kadardır var?
Evden çalışamaz mı adam?
4 yıldır var. Önce Mertler sonra burası. Ondan evvel kiralıktı benim stüdyolar. Nerede çalışıyordum? Evin altında. Biz ayağa hizmet veriyoruz. Şimdi bak ayakkabıcı. 1000 tane ayakkabı fotoğrafı çek. Buraya getirmesinin imkanı yok. Sen abi dükkanı götürüyorsun. Adamın dükkanına tezgah kuruyorsun. İki kafa ışık, bir arka plan, bir makine, bir tripod, bilgisayar. Hazır.
Apple nerede başladı? Değil mi?
Hı?
Garajda.
Garajda.
<laughs> Microsoft garajda.
Evet, garajda.
Aslında bunları yapmak gerçekten çok zor değil ama insanların bir de en çok çocukların korktuğu şeyi sana söyleyeyim. Diyorlar ki bir dayanağımız olmadan biz nasıl başarılı olacağız?
Geri zekalı bunlar.
Çok ağır oldu.
Evet. <laughs> Kafa çalışmıyor. Bak benim öğrencilerime anlattığım bir şey var. Birinci iş beleş, ikinci iş beleş, üçüncü iş beleş, dördüncü iş beleş, beşinci iş ne istersin, altıncı iş ne verelim. Bu kadar basit. Burada önemli olan portföy oluşturabilmek.
Bir de kendini geliştirmek. Bak portföy aslında marketingin yani pazarlamanın en önemli unsurlarından biri.
Elbette. Şimdi ben sana niye inanayım abicim? Sen çok acayip robotlar üretiyorsun, ürettiğini iddia ediyorsun ama nerede? Bak Makedonya'da var.
Göster.
Ben gözümle gördüm. Mısır'da var, gözümle gördüm. İtalya'da var, gözümle gördüm. Amerika'da var, gözümle gördüm. Bir de içine bindirttin beni. Onu geçeceğiz.
Tüh. <laughs> Dönmeyeydik iyiydi.
<laughs> Abi bu müthiş bir ispat.
O zaman marketingin birinci kuralını söyleyelim. Kesinlikle referans. İlk önce insanların onu iyi yaptığını gösterebilecekleri bir referansa ihtiyacı var. Ve bunu eğer isterse yapmak zorunda olduğu şey bedavaya başlasın.
Evet.
Önemli değil. Adam isterse gitsin. Başka bir yerden gelir kapısı varsa onu yapsın.
Bak.
Ben yıllarca çalıştım bu arada. Ben bu işi yaparken, bu işi kurduğumda da hala çalışmaya devam ediyordum bir yerlerde.
Elbette. Arkadaşlar, gençler, biz gökten zembille gelmiyoruz. Anamız ağladı çalışmakta. Herkes günde kaç saat mesai? Neyse, normal insan.
9 saat, 8 saat.
Biz 16, 17, 20 saat çalıştık. Doğru mu değil mi?
Doğru. Peki İngilizler nasıl başladılar sanayi devriminde? 5 yaşındaki çocuklar 18 saat çalışarak sanayi devrimi yaptılar.
Evet.
1800'lü yıllarda. Ancak öyle İngiltere olabildi. Bakın İngiltere şu anda Margaret Thatcher hükümetinden sonra 1980'li yıllarda artık biz üretmeyelim dedi. Dedi ki biz üretimi gönderelim yurt dışına, Çin'e, Bangladeş'e, oraya buraya vesaire. Çünkü artık üretmekle alakalı bir ihtiyaçları kalmamıştı.
Evet.
Çünkü artık paranın sahibiydi onlar. Ama oraya gelmek için, o paranın sahibi olmak için, o zenginliğin sahibi olmak için adamlar 100 yıl, 150 yıl boyunca sanayinin bütün altından üstüne girdiler ve komple bitirdiler. Hala Almanya dünyanın en büyük sanayi üretici ülkelerinden bir tanesi.
Evet.
Yani çalışmak aslında bu işin anahtar noktası.
Düşünsene ya, 28 seneden bahsediyorum. La ben Zeytinburnu'nda yıllarca makine parçası çektim ya gece lambasıyla. Bu ışıklar dünyanın en pahalı ışıklarına sahibim. Dünyanın en pahalı fotoğraf makinesine sahibim. Çok güzel bir stüdyom var ama bu zırt diye olmadı abi. Yavaş yavaş yükleye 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 ala ala teknolojiye ayak uydurarak gelişti. Hala bilmediğim, hayran olduğum fotoğrafçılar var. Diğer meslektaşlarımdan farkım, bende her branş var. Su altı hariç her branşa ait profesyonel anlamda Çok güzel fotoğraflarım var. Transporter'lı kedisini ben çekerim. Ünlü aktörler, şairler, oyuncular, şarkıcılar ben çekerim.
Sadece fotoğrafçı mısın peki? O mu olması lazım? Bir insanın sadece fotoğrafçı mı olması lazım? Ben görüyorum burada senin neyler, flütler, piyanolar, onlar bunlar.
Allah'ın bana bahşetmiş olduğu yeteneklerden bazıları.
Tamam da bir insan sence sadece bir mesleği mi çok iyi yapabilir?
Hayır, bir gün bu işlerden vazgeçersem gidip düğünde gırnata çalarım, yine paramı kazanırım ben.
Onun için mi öğrendin peki onları?
Çalarım. Dursun cepte bir ekstra meslek zarar vermez adama.
<laughs> Çok zorlandın mı peki onu yaparken? Yani şimdi bir tanesini yapıyorsun fotoğrafçılık profesyonel olarak, diğer tarafta piyanist şantör Engin Uzun bu arada.
Tamamlıyor. Tamam.
<laughs> Seni öyle çağırdığımızı düşün.
<laughs> Tamamlıyor ama birbirini. Her gün bir doz Interstellar alırım abi.
Oh!
Aa, bitti.
Günün sonunda insanlar sadece bir mesleği yapmak zorunda değiller. Eğer bir meslekte bir şeyleri çok iyi yapıyorsan ve dışarıdan başka mesleklerden de oraya farklı bilgiler akıyorsa sana, ortaya başka bir şey çıkıyor.
Şöyle ispatlayabilirim sana. Bir sürü müzisyen arkadaşım ilk çıkarttığı albümü önce bana gönderir. Bunu dinle, bir fotoğraf istiyorum der.
Tabii.
Al sana örneği işte.
Evet.
Alişan gönderdi şeyi. Şunu bir dinle bakalım. Bir şey tasarla. Değişik bir fotoğraf. Çektik, bitti. Beni daha çok geliştiren şey dünyayı gezmek.
Dünyanın en iyi fotoğraf çekilebilecek ülkesi neresi?
Mısır.
Allah Allah. Ben o kadar hissetmemiştim ya öyle.
Mısır. Her şey var. Okyanus var. Deniz var. Tarih var. 5000 yıllık, 10.000 yıllık tarih var.
Bak su altı da yapmak istiyorsun gibi geldi bana.
Evet.
Sanki öyle bir şey yaptım yani, hissettim onu.
Evet. Yakındır. Yakındır. Düşünebiliyor musun?
<laughs>
İnanılmaz fotoğraflar. Yani Mısır'dayken Asya'yı, Afrika'yı gördüm de abi.
Ben de o kadar beğenmemiştim açık söyleyeyim. Pek de fazla gezme fırsatım olmadı ama şu Instagram'da yoldan geçenleri durdurup şu fotoğrafınızı bir çekebilir miyim falan filan diyen bir tayfa oluştu.
Bakış açısı.
Ne yapıyor, neler yapıyor bu arkadaşlar?
Henüz sağlam bir kayaya çarpmadılar. Bir fena dayak yiyecekler. O makineyi ona montaj yapacaklar. <laughs> Çok tehlikeli iş. Telif hakkı denen şey ülkemizde de çok güzel çalışmaya başladı.
Evet, KVKK.
Bu insanlar orada gülümseyip ay çok güzelmiş deyip adama sonra incir ağacı dikerler. Benim öğrencilerim de sokak fotoğrafçılığına bayılıyor. Yapalım hocam. Yapamazsın. Sözleşmeye imzalatman lazım. Yanarsın. Bak benim bir tek kare fotoğrafımdan kaç tane dergi kapatmaya gitti iş biliyor musun?
Ya.
Ortalığı ayağa kaldırdım. Söylemeyeceğim burada. Ya kadını çekersin. Çektin tam götürün herif arkandaymış kocası. Hadi bakalım ne olacak? O makineyi sana yedirmezler mi?
<laughs> Bak.
Belki de o olay gerçekleşiyor, biz oraları görmüyoruz. Evet.
Görmüyoruz diyorsun. Sence kendini sen gelecekte bu sektörde ya da başka yerde nerede görüyorsun?
Dünyanın en iyisi olarak.
Kaç yılda? Bu arada o da lazım.
Son 5 yılım var.
5 yıl işte.
Evet.
5 yılda. Hedef böyle konulur. Hedef ölçülebilir olması lazım. Bir iş yaparken de, bir şey kurarken de, bir şey oluştururken de hedefin her zaman ölçülebilir olması lazım. Seninki çok zor bir hedef, farkındayım ama imkansız değil.
Hiçbir şey imkansız değil.
İmkansız değil. Şu anda bakıyoruz fotoğraflarına. Efsane, her biri mükemmel fotoğraflar.
Eyvallah.
Bundan daha iyisini çekmek senin de elinde.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yapay zeka da geliyor. Bazen şey diyorum yani sende de acaba bir yapay mısın diye bazen insan bir şey abi.
Çok da. Var tabii canım, bak şurayı çevirince şimdi burnum düşecek.
<laughs> Hep birlikte büyüyeceğiz yani.
İnşallah.
Kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi gördüğümüz, hedef koyduğumuz noktada orası.
İnşallah.
Çıta, tavan, en üst.
En tepe abi.
İnşallah.
Beraberce göreceğiz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Emin misin bunu söylemeye?
İşe yarıyorsa demek ki yani bunu hatta arada da söylememiz lazım galiba bazen böyle ara ara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin için buna benzer içeriklerden çok daha fazla geliştirmeye devam ediyor olacağız.
Buna benzer de beni gösterdi.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin için buna benzer <laughs> içeriklerden oluşturmaya devam ediyor olacağız. Kendisi bir yapay zeka. <laughs>
Abi çok iyiydi. Kesme sakın buraları. Efsane.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.